Arkadaşlar bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, ne videosu çekiyorum? Bugün e, elmas biriktirmeye devam ediyoruz. Ben aslında part üç değil bu, part dört. Çünkü ben <laughs> part üç yani üçüncü günde ne yaptım? üçüncü günde birazcık daha elmas biriktirdim falan. E, görevler vardı, onları yaptım. Haftalıklar yapamadım. Için e, diğer görevleri yaptım. Çiftlik, e, hani çiftlik güncellemesi gelince çiftlik görevleri geldi. Onları falan yaptım. Falan işte. <laughs> Şimdi o zaman dördüncü gündeyiz. Üçüncü günde çekmedim arkadaşlar. Neyse. Hepimiz kutlu geldi. Bakalım. sekiz yüz elli altın. Bir elmas. İyi bari bir elmas. Arkadaşlar yüz kırk dört elmasım oldu. Ah, arkadaşlar şuna bakın. <laughs> Neyse arkadaşlar yüz kırk dört elmasım oldu. Şimdi ne yapacağım? Arkadaşlar bakayım. Arkadaşlar şimdi altı robot arenası oynayacağım. Ben altı kere oynayacağım. Çünkü ben robot arenasını o kadar çok sevdim ki arkadaşlar altı kere oynayacağım. Hem çok para veriyor arkadaşlar. bin beş yüz altın verir hem bir tane oynasam bile. O yüzden ben bu oyunu bayılıyorum. altı kere oynayıp geliyorum. İlk defa robot arenasını tek başıma oynayacağım. Şu an sabah olduğu için herhalde kimse yok arkadaşlar. Çok korkuyorum. Ana. Ana. Ay arkadaşlar valla ana ne yapacağız biz? Neyse ya. Kolay yani arkadaşlar yani. Bu tur daha kolay arkadaşlar. Şuradan artımızı alak. Şuradan da artımızı alak. Kaç şimdi kaç. Şunu da şey yapalım. Bakayım. Ya arkadaşlar ya. Hızlı seçmek, hızlı seçmek, neyse hazır seçeceğim. Arkadaşlar kaçın kaçın kaç. Tamam ya, alın bakalım alın. Arkadaşlar ilk defa tek başıma robot arenası oynuyorum. Vallahi çok mutluyum arkadaşlar. Yani bu yüzden çektim arkadaşlar. <laughs> Neyse. Bunu da farklı bir video yaparım artık.
Vallahi kolaymış arkadaşlar. Ama arkadaşlar canım bitti. Kesin. Kesin öleceğim ha. Arkadaşlar canım bittiğine göre oyun bitecek arkadaşlar. Benim için oyun bitecek. Hadi gelmeyin. Gelmeyin. Gelmeyin lan. Arkadaşlar üzgünüm ama oyun bitti. Oyun. Arkadaşlar oyun bitti ama aslında çok eğlenceliydi. <laughs> Arkadaşım olduğu için ama olsun arkadaşlar. Şimdi ben pizza teslimatı oynayacağım bir kere. Sonra görüşürüz. Geldim. Arkadaşlar yüz yetmiş altın. bin elli altın. Bir elmas. Arkadaşlar bugün nasıl bir şansım var, her şey bir elmas çıkıyor. Neyse arkadaşlar. Ben üç kere daha pizza teslimatı oynayıp gelirim.